Rüyada altın bulmak, zenginlik, bolluk, maddi kazanç, şans ve manevi bereket anlamına gelir. Altın hem dünyevi kazancı hem de içsel değeri simgelediği için bu rüya kişinin hayatta önemli fırsatlarla karşılaşacağını ve doğru değerlendirirse büyük kazançlar elde edeceğini gösterir. Toprak altında altın bulmak, gizli kalmış yeteneklerinizin veya fırsatların açığa çıkacağına işaret eder. Bir sandık veya kutu içinde altın bulmak, sizi bekleyen büyük bir kısmetin veya mirasın geleceğine delalet edebilir. Bir yerden rastgele altın bulmak, hiç beklemediğiniz bir anda gelen maddi veya manevi fırsatların habercisidir. Altınları aldıktan sonra kaybetmek, şansınızı doğru değerlendiremediğinizi veya riskli bir kararın olumsuz sonuçlanacağını gösterebilir. Büyük bir miktarda altın bulmak, hayatınızda köklü değişiklikler yaratacak bir döneme girdiğinizi simgeler. Altını başkasına vermek veya paylaşmak, yardımseverlik, kazancınızı paylaşma ve manevi olarak yükselme anlamına gelir. Bu rüya, hayatınızdaki değerli fırsatlara dikkat etmeniz ve elinizdeki nimetleri bilinçli kullanmanız gerektiğine dair önemli bir mesaj taşıyor olabilir. Pozitif çağrışımlar. Altın bulup mutlu olmak. Maddi bolluk, hayatın güzelliklerinden faydalanma. Altını güvenli bir yere koymak. Parasal güvence. Geleceğe yatırım. Altını paylaşmak veya bağışlamak. İyilik yapmak. Manevi huzur. Eski bir yerde gömülü altın bulmak. Uzun süredir beklenen bir kazanç veya başarı. Altını pırıl pırıl ve parlak görmek. Temiz kazanç, hayırlı bir fırsat. Bu rüya önünüze çıkacak fırsatları değerlendirmeniz, maddi kazançlarınızı bilinçli şekilde kullanmanız ve bolluk içinde bir döneme girebileceğinizi gösteriyor olabilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Altını bulduktan sonra kaybetmek, dikkatsizlik, kaçan fırsatlar. Altını çamurlu veya kirli halde bulmak, helal olmayan kazançlara dikkat edilmesi gerektiği. Altın bulup endişelenmek, maddi kazanç ile ilgili kararsızlık veya kaygılar. Sahte altın bulmak, beklentilerin boşa çıkması, kandırılma riski. Altını birine zorla vermek veya çaldırmak. Haksızlık, maddi kayıplar veya güvenilir olmayan insanlar. Eğer rüyanızda altın kaybettiğinizi veya çaldırdığınızı gördüyseniz, bu bazı maddi veya manevi fırsatları kaçırmamak için daha dikkatli olmanız gerektiğine işaret ediyor olabilir. Psikolojik yorum. Rüyada altın bulmak, bilinçaltınızın maddi ve manevi kazançlarla ilgili güçlü arzularınızı yansıttığını gösteriyor olabilir. Eğer altını bulduktan sonra sevinç hissettiyseniz, bilinçaltınız yakında sizi mutlu edecek gelişmelerin olacağına işaret edebilir.
Altın bulup sonra kaybetmek, bilinçaltınızın hayatta fırsatları değerlendirme konusundaki endişelerini ve geçmişte kaçırılan şansları simgeleyebilir. Çok fazla altın bulduğunuzu görmek, bilinçaltınızın hayatta büyük başarılara ulaşma arzusunu gösteriyor olabilir. Başkasının altın bulduğunu görmek, bilinçaltınızın çevrenizdeki kişilerin başarılarıyla ilgili kıyaslama yaptığını veya onların hayatındaki gelişmelerden etkilendiğinizi gösterir. Bu rüya, maddi hedeflerinizle ilgili bilinçaltınızdaki düşünceleri keşfetmenize yardımcı olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre, rüyada altın bulmak, bolluk, bereket ve kısmet anlamına gelir. Toprak altında gömülü altın bulmak, kişinin beklenmedik bir kazanç elde edeceğine veya geçmişte yaptığı iyiliklerin karşılığını alacağına işaret eder. Altın bulup başkasına vermek, kişinin hayırsever biri olduğunu ve paylaşmanın bereketini yaşayacağını gösterir. Sahte altın bulmak, kişinin bazı konularda dikkatli olması gerektiğine ve her gördüğüne inanmaması gerektiğine işaret eder. Tasavvufi olarak altın, dünyevi kazanç ve manevi yükselişin bir sembolüdür. Kişinin bu kazançları hayırlı bir şekilde kullanması gerektiği vurgulanır. Bu rüya, maddi bolluğun yanı sıra, manevi olarak da yükselişe geçmek ve hayatınızdaki nimetlerin farkına varmak gerektiğini gösterebilir. Rüyada altın bulmak, bolluk, şans, kazanç ve fırsatlarla ilgilidir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, hayatınızdaki yeni fırsatları değerlendirmeli, kazancınızı bilinçli bir şekilde kullanmalı ve maddi manevi açıdan kendinizi geliştirmeye odaklanmalısınız. Siz rüyanızda altın buldunuz mu? Nerede bulduğunuzu hatırlıyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.